Bu sefer herhangi bir handikap yok. Direkt olarak Tobey Maguire'ın ağzından gelen resmi bir açıklamadan bahsedeceğim. Evet, sonunda o beklediğimiz şey kesinleşti. Herhangi bir söylenti yok, bunu direkt olarak Tobey Maguire'ın ağzından duyduk. Belki bu zamana kadar ve son zamanlarda da çektiğim Spider-Man videolarından artık yeter diyerek sıkılmış olabilirsiniz. Ama hepsinin bir sebebi vardı. Bu videoda o sebebe hizmet edecek. Bunun geri dönüşü yok. Her şey kesinleşti. Lafı daha fazla uzatmayacağım, sizleri de daha çok heyecanlandırmayacağım ama bir like'ınızı bir de abonenizi rica ediyorum. Durumumuzu biliyorsunuz, biraz daha ön plana çıkmamız için like ve abone lazım, aynı zamanda yorumda. Geçenki videoya bol bol destek verdiniz, onun için de teşekkür ediyorum. Geçtik artık videomuza. Spider-Man No Way Home'dan bu yana Andrew'un 3. filmi ve Tobey Maguire'ın 4. filmi çok gündem oldu. Ancak son zamanlarda herkes Tobey Maguire'ın filmini bir kenara atıp Andrew'a odaklanmıştı. Çünkü bizim gözümüzde Tobey'nin filminin çıkmasından ziyade Andrew'un filminin çıkması daha çok olasıydı. Ama daha sonrasında hepsine dair umudumuzu kaybettik. Ne Tobey'nin filmi gelebilir diyorduk ne de Andrew'un filmi gelebilir diyorduk. Ya çünkü artık hiç kimse bize bir umut vermiyordu. Ta ki geçen zamana kadar. Geçenlerde J. Jonah Jameson karakterini canlandıran adamdan eğer Sam Raimi Spider-Man 4 yapmak isterse ben geri dönerim, ben onunla her şeye varım dediğini duymuştuk. Böyle olunca ufaktan bir tekrardan umutlanmıştık. Şimdi de Tobey Maguire'dan bir açıklama geldi. Tobey Maguire Spider-Man'e tamamen sadık olduğunu söyledi ve gerisinde şunları da ekledi. Bakın, bu adamlar beni arayıp, bu adamlar dediği işte Marvel veya Sony'den bahsediyor. Tekrar baştan alıyorum. Bu adamlar beni arayıp bu gece takılmak ve etrafta dolanmak ister misin? Ya da bu filmi yapmak için gelir miydin? Bu sahneyi okur muydun? Ya da Örümcek Adam'a dair herhangi bir şey yapmak ister miydin? Bir film çekmek ister miydin deselerdi hepsine cevabım evet olurdu. Hiçbirini reddetmezdim demiş. Duyduklarınıza eğer şaşırdıysanız ve eğer bunun gerçek olamayacağını düşünüyorsanız hayır, hepsi gerçek. İsterseniz Instagram'a girin, isterseniz Twitter'a girin, isterseniz Google'a yazın. Her yerde bu haberi göreceksiniz. Çünkü bu resmi bir açıklama, bu artık kesinleşmiş bir şey. Ve Tobey abim açık açık diyor ki ben sizinle her şeye varım. Spider-Man karakterine ne yapmak istiyorsanız o projeye beni dahil edebilirsiniz. Bana teklif edin, ben teklifi kabul edeceğim demiş. İlk defa Spider-Man için bu kadar net bir şey görüyoruz. Bu da beni şaşkına çevirdi açıkçası. Böylece ne olmuş oldu şunu da söylemiş olalım. Eğer Marvel Avengers Secret Wars'ta veya Avengers Kang Dynasty'de Tobey Maguire geri istiyorsa istediğini alacak. Tobey teklif ettikleri sürece geri dönmeye hazır ve Marvel'ın da teklif edeceğini biliyoruz. Zaten çok çok daha öncesinden Tobey ve Andrew'un Secret Wars'a geleceğini söylemiştik. Bu da iyice kesinleştirmiş oldu. Ayrıca zaten bu açıklamanın yanında getirdiği başka bir şey daha var. O da potansiyel bir Spider-Man 4 filmi, yani Tobey Spider-Man 4 filmi. Adam baya baya söylemiş, kardeşim siz gerizekalı mısınız? Siz bana teklif edin ben geri dönerim, hani sıkıntı yok demiş. Ama işte yani burada olay tekrardan Sony'ye kalmış oluyor. Adamlar saçma sapan filmler çekmek yerine gidip de Tobey Maguire Spider-Man 4 filmini teklif etseler adam seve seve oynayacak. Ama bunu neden yapmadıklarını anlamak gerçekten çok güç. Oyuncu bile artık dayanamayıp çıkıp ortaya resmi bir açıklama yapmış. Beni geri çağırın ben oynayayım, vallahi oynarım demiş. Bu adam daha ne yapsın ya? Ulan biz de istiyoruz, filmleri izleyenler de geri istiyor onları. Bu durum bu arada Andrew'unkiyle aynı değil yani. Andrew Garfield eğer benim karşıma çıkan senaryoyu ben beğenirsem şöyle olursa böyle olursa geri dönerim diyor.
Ama Tobey ise her şeye rağmen geri dönerim diyor. Ve bu da benim gözümde The Amazing Spider-Man 3'ün gelmesinin olasılığını düşürüp Tobey'nin Spider-Man'in yeni filminin gelme olasılığını da arttırmış oldu. İnanın bu raddeden sonra, bugünden sonra ne olacağını çok merak ediyorum. Tobey'nin çıkıp da böyle bir açıklama yapmış olmasından sonra Sony halen daha onu bir kenara atıp saçma sapan filmler çekmeye devam mı edecek? Yoksa tamam ulan Tobey sen de istiyorsun, zaten izleyenler de istiyor, Sam Raimi'yi de geri çağırayım, onu da yapayım, bunu da yapayım diyerek Spider-Man 4'ü mü çekecek? Bunu gerçekten çok merak ediyorum ve umarım ilerleyen günlerde yakın zamanda öğrenebiliriz. Bu haberle sizi çok memnun ettiğimi biliyorum arkadaşlar. Ve sonunda resmi bir haber vermiş olduk. Bu da beni gerçekten çok mutlu etti. Bunun şerefine tekrardan belirtmek istiyorum. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Lafı daha fazla uzatmaya gerek yok aslında. Bahsedeceğim şeyler bu şekildeydi. Sizlerin düşüncelerini de mutlaka yorumlara bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.